Tamam.
Sevgili dostlar, şimdi Niğbolu'nun Harmanlık denilen bölgesine çıktık.
Evet.
77-78-93 Harbinde Osmanlı ordusu burada bir istihkam oluşturmuş. Bu gördüğünüz hendekler siper aynı zamanda. Hocam, şehitlerimiz ne taraftaydı?
Evet. Şöyle de gösterelim. Şöyle devam ediyor.
Evet, istihkam, evet, hendekler, siperler devam ediyor.
Şöyle devam ediyor.
Eyvallah.
Şimdi Sayın Hocam, bu görmüş olduğumuz tepecikler, burası önceden düzlük. Bunun ilerisi düz zaten. Şu mısır ekildiği yer düz zaten. Şu gördüğümüz olduğumuz hendekler var ya, şu hendekler. Bunlar doğal değil.
Evet.
Onlar bizzat Osmanlı askeri tarafından elle kazılmış hendek bunlar.
1877-1878 Osmanlı-Rus Harbi'nin
Evet.
Evet.
yapıldığı alan.
Niğbolu'yu kuzey doğu istikametinde Rusya'ya karşı, Rus askerine karşı Niğbolu kasabasını korumak için yapılan istihkam burası.
Ha, Niğbolu kasabası, eyvallah.
Mezarlık da şurası, bak görüyorsunuz.
Evet, şimdi oraya gidelim.
Mezarlık orası. Bu kazılan yerleri şimdi yukarıdan fotoğrafı var.
Çok güzel kekik kokuyor. Şehitliğe geldim arkadaşlar. Bakalım nereden gireceğiz. Burası aşındırılmış ama kapı yok. Şöyle bir tamamı yenilenmiş mermerler. Evet, şehitlik bölgesine yapılan yeni definler aslında bunlar. Bu bölgede yaşayan Müslümanların mezarlığı olmuş. Rahmet olsun. İşte İbrahim Karabakır, Feride Aslanova. Evet, siperlerin devamı da burada. Sonra bu siper yol edilmiş.
Bir şey var orada.
Evet dostlar, şu an şimdiki Müslümanlar metfun değil mi? O şehitlik bölgesinde.
Evet, Şimdiki Müslümanların
Eski taş var mı orada?
Orada yok, öteki mezarlıkta var. Şimdi bakın hocam, sayın hocam.
Öteki mezar- Evet, sizdeyiz.
Bu vadinin bu tarafındaki Türklerin mezarlığı burası.
He.
Vadinin karşısındaki orası yukarı pazar geçiyor.
Yukarı pazar.
Aynı zamanda Güneşlik Mahallesi geçiyor. Çünkü güneş buradan doğduğu için sürekli güneşin vurduğu ısıttığı yer orası.
Eyvallah.
Oranın mezarlığı yukarıda.
Niğbolu Kalesi de şu an
Şurası.
Ha, o direk var.
Şu ağacın Direğin olduğu yer, ağacın arkası bakın.
Evet.
Orası.
Şu an sadece kalıntıları var değil mi? Kaleden çok bir eser yok.
Kalıntıları var. Orada şu an çalışma var ama o çalışma şey, acaba bir şey bulabilir miyiz? Yoksa kurtarma falan değil. Osmanlı şeyi eseri olduğu için de şey yok yani.
Eyvallah.
Kültürel
Bu karşıda gübre fabrikasıydı. Oradaki şehrin adı ne?
Turnu Magurele.
Evet, karşısı Romanya.
Romanya. Bu gübre fabrikası iptal.
Şu an atıl sanırım değil mi?
Atıl, iyi ki de atıl çünkü burası çok zehirlenmiş zamanında oranın şeyinden, rüzgarından, havasından Kapanmış.
Doğru söyledin.
Aynısı Bandırma'da var.
Evet, evet, biliyorum.
Malumunuz. Çok felaket bir
Bandırma'dan attığını biliyorum. Azot kullanıyorlar, evet.